Ayancık'tan herkese iyi günler. <clears throat> Evet, bundan yaklaşık 5 gün önce terminal köprümüzün açılışını bildiğiniz üzere yapılmıştı. Ayancık ilçemizde şu anda ikinci köprümüz olan <clears throat> ve 11 Ağustos sel felaketinde yıkılmış olan köprümüzün ikincisi Cemil Yıldız Köprüsü şu anda Cemil Yıldız Caddesi'ndeki olan köprü şu anda yapım aşamasında. Bundan 5 gün önce açtığımız, Ayancık ilçemizde açtığımız terminal köprümüz buradan gözükmüyor gerçi de şu anda faaliyetini sürdürmekte. Bunun yanında Sayın Bakanımız Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu o günkü konuşmasında 20 Aralık'ta da bu köprünün açılacağını ifade etmişti. Şu anda hızlı bir şekilde bu köprünün çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi Cemil Yıldız Caddesi'ne çıkan ve Sinop tarafından gelen köprünün çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Allah nasip ederse Sayın Bakanımızın da dediği gibi 20 Aralık'ta köprüyü yetiştirmek üzere şu anda faaliyetler devam ediyor. Köprünün ayakları geldi, onlar kondu. Zannediyorum bir iki tane daha şu sonlara doğru, Ayancık tarafa doğru bir iki ayak daha konacak. Evet, hızlı bir şekilde 11 Ağustos'tan bu yana ikinci köprünün yapılması başarının göstergesi olmuştur ilçemizde. Zaten sel afetinin olduğu günden itibaren Sayın Bakanımız Adil Karaismailoğlu, Milletvekilimiz Nazım Maviş, İl Başkanımız, Valimiz hep beraber ilçemizde oldular. Afeti tamamen silene kadar buradan ayrılmadılar. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı olsun. Onun talimatlarıyla hep beraber burada güzel bir şekilde vatandaşın sıkıntısını gidermek üzere mücadele ettiler. Şu anda gördüğünüz gibi köprünün çalışmaları devam ediyor. Şu yan taraftan da gösterelim. Burası eski Ayarson fabrikası. Bu Sinop girişi. Bildiğiniz üzere 11 Ağustos'ta yıkılan köprümüzün Ayancık girişi bu taraftan da. Şöyle yandan da. Tabii ki sel felaketinde devletimiz büyük bir özveri gösterdi burada. Çalışmaları çok güzel oldu. Allah razı olsun. Yoksa biz birkaç yılda bu Ayancık'ı imar edemezdik.
Evet, bu da yan taraftan köprünün görüntüsü. Değerli Vitrin Haber takipçileri, şu anda hummalı hızlı bir çalışma devam ediyor. Şu karşı tarafta pazar yeriydi. Gördüğünüz gibi orada büyük hasar vardı pazar yerinde. Orayı da yıkmış oldular. Şu anda pazar yeri biraz yukarı tarafta, Köprübaşı Caddesi tarafta. Oradan da bildiğim kadarıyla esnaf çok memnun değil. Ama yapılacak da bir şey yok şu anda. Mecburen öyle olmak zorunda. İleride buraya bir duvar yapılıp veyahut da başka bir şey yapılıp belki tekrar canlandırılabilir pazar yeri. Evet, gördüğünüz gibi burası Nakliyeciler Kooperatifi Şoförler Odası'nın binası. Burası köprümüz. Tekrar ayakları yapılmış, üstünde çalışmalar yapılıyor. Zannediyorum 20 Aralık dedi. İnşallah başlamış iş bitmişten sayılır. Güzel bir şekilde efendim burası da şu anda yapılıyor. Allah devletimize zeval vermesin. Hükümet temsilcilerimize güç kuvvet versin. Sayın Cumhurbaşkanımıza güç kuvvet versin. İnşallah bu tür şeyler yapılır. Evet, vatandaşımın hizmetine sunulur. Evet, Ayancık'tan görüntüleyebileceğimiz bunlar. Şurada da hurda araçların durduğu yer. Evet, Vitrin Haber takipçileri, durum bu şekilde. Köprümüzün yapım aşaması şu anda devam ediyor. Evet, Vitrin Haber takipçileri, şu anda Ayancık'tan göstereceğimiz bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.